Fenerbahçe Adana Demirspor maçı önemli dakikalar. yirmi dördüncü dakika Fred'in kafa vuruşunda El Nesri topa müdahale etti. Ancak top üst direkten dışarı çıktı. yirmi beşinci dakika İrfan Can Kahveci'nin şutunda kaleci Deniz topu iki hamlede kontrol etti. otuz birinci dakika Fenerbahçe'den Djiku sarı kart gördü. otuz dördüncü dakika Adana Demirspor'dan İzzet sarı kart gördü. dokuzuncu dakika Adana Demirspor İzzet'in pasında önemli bir fırsat yakaladı. İzzet'in pasını alan Alioui şutunu kalecinin üzerine vurunca gol olmadı. otuz yedinci dakika Adana Demirspor köşe vuruşu kullandı. Top Djiku'ya çarptı ve Adana Demirspor oyuncular elle oynama itirazında bulundu. Ancak V A R incelemesinin ardından elle oynama olmadığı kararı verildi. kırkıncı dakika Adana Demirsporlu Burak kendi kalesine doğru bir vuruş yaptı ancak top gol olmadı. İkinci yarıdaki pozisyonlar kırk beşinci dakikada Adana Demirspor'da Abat Aymbetov oyuna girdi, oyuna girdi. kırk beşinci dakikada Fenerbahçe'de Çağlar Djiku'nun yerine oyuna girdi. Kostić yerine de Osayi oyuna girdi. elli altıncı dakikada Yusuf Barasi Mert'in ayak bileğine bastı ve kırmızı kart gördü. altmışıncı dakikada Osayi'nin ceza sahası içinde verdiği pasla Dzeko vurdu ancak gol olmadı. altmış üçüncü dakikada El Nesri'nin şutunda savunmaya çarpan top İrfan Can Kahveci'nin önüne düştü ve İrfan Can golü attı. Ancak hakem pozisyonu inceledi, El Nesri'nin faul yaptığını belirleyerek golü iptal etti. Ali altmış altıncı dakikada Oğuz oyundan çıktı, yerine Tadiç girdi. Adana Demirspor'da Tolga Kalender çıktı, yerine Ozan Demirbağ girdi. altmış dokuzuncu dakikada Tadiç'in sol kanattan yaptığı ortada El Nesri golü attı. yetmiş birinci dakikada Tadiç'in sağ kanattan yaptığı ortada El Nesri kafa vuruşuyla bir gol daha kaydetti. yetmiş ikinci dakikada Sofyan Amrabat, İrfan Can Kahveci'nin yerine oyuna dahil oldu. yetmiş üçüncü dakikada El Nesri'nin sol kanattan yaptığı ortada kaleci çıkmasına rağmen topu alamadı ve Dzeko golü attı. yetmiş altıncı dakikada Dzeko golün ardından oyundan çıkarak yerini Cenk Tosun'a bıraktı. Maçta sekiz dakika uzatma verildi. doksan plus bir dakikada Amrabat'ın ortasında Cenk Tosun kafa vuruşuyla golü kaydetti. doksan plus iki dakikada Szymański'nin ortasında El Nesri'nin vuruşu savunmaya çarpıp kornere çıktı. doksan altı dakikada Aymbetov Adana Demirspor adına gole çok yaklaştı. doksan yedi dakikada hem Cenk Tosun'un hem de Tadiç'in şutlarında kaleci Deniz gole izin vermedi. Kornerde ise El Nesri kafa vuruşu yaptı ancak top out'a çıktı.